Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 25 Ekim 2021 Pazartesi. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Kanada merkezli bir kripto madencilik şirketi olan Bitfarms, Arjantin'de mega bir madencilik çiftliği inşa etmeye hazırlanıyor. Kurulacak olan madencilik çiftliği 55 bin madencilik makinesine ev sahipliği yapacak. Bitfarms ekonomik nedenlerden dolayı Arjantin'i seçerken ülkede çok daha uygun fiyatlı enerji fırsatlarının bulunduğunu ifade etti. Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişi beklenen ve işlem ücreti yakım mekanizmasını kısa süre önce devreye alan Ethereum ağında Altair güncellemesi bu hafta çarşamba günü devreye girecek. Ethereum gerçekleşmesi beklenen Altair yükseltmesi bazı yeni özellikler getirecek. Uzmanlar bunu merge aşamasından önce ağa önemli bir ekleme olarak değerlendiriyor. Çin'de kripto varlıklardan sonra NFT'ler de tartışılmaya başlandı. Hükümet tarafından kripto paralara yasak geldikten sonra NFT'lerin akıbetinin ne olacağı merak ediliyor. Konuyla ilgili yeni bir söylentiye göre ise Tencent ve Alibaba NFT ticaret platformu kurmayı düşünüyor. Ancak yetkililer tarafından iddiaları doğrular bir açıklama gelmedi. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.